HDP'nin davetiyle sizin de aralarında bulunduğunuz sol kanattaki partiler ve oluşumların temsilcileri bir araya geldi geçtiğimiz günlerde. Bu toplantıda neler konuşuldu? Öncelikle sizden bunu dinleyelim isteriz.
Tabii. Şimdi HDP'nin davetinden önce siyasi partiler arasında, sol, demokratik, ilerici, sosyalist partiler arasında bir dizi görüşmeler yapılıyordu.
Hı hı. Evet.
Özellikle bizim Emek Partisi olarak da 16 Ocak günü bir bildirgemiz açıklandı.
Hı hı.
Bu bildirgenin adı Bağımsız Demokratik Bir Ülke ve İnsanca Yaşam Bildirisi'ydi. Bütün işte Türkiye Komünist Partisi bir konferans yaptı, sonuç deklarasyonunu açıkladı. HDP tutum belgesini yayınladı, sonuç deklarasyonunu açıkladı. Doğrusu bizler özellikle Sol Parti ve TKP ile ciddi bir mücadele birliği için 4-5 aydır çalışmalar yapıyoruz.
Hı hı.
Türkiye'nin geleceğini tartışıyoruz. Ama tabii bizim özel olarak da Emek Partisi olarak HDP ile, TİP ile görüşmelerimiz de oldu. Onların ziyaretleri oldu. Bütün bu fotoğrafı bir arada düşünmek gerekiyor. Yani bunu şunun için özellikle söyledim. Hani HDP bir toplantı çağrısı yaptı, herkes gitti değil.
Evet.
Herkes zaten görüşüyordu. Bu görüşmelerin neticesinde böyle bir artık toplantılar aşamasına geçilsin diye bir davet gelince 8 parti bir araya gelmiş oldu.
Hı hı.
Ama şunu ifade etmek istiyorum. Toplantının içeriği şudur. Yani şu an itibariyle seçimleri ele alan, seçim ittifaklarını konuşan bir toplantı olmadı.
Hı.
Bunun altını çizmek isterim. Toplantının esas içeriği Türkiye'nin seçim sürecine gidişinde, yani erken seçim olur, baskın seçim olur, olağan seçim olur ya da seçim geciktirilir. Maalesef biliyorsunuz böyle senaryolar da var. Bütün bu senaryoları gördüğümüzde önümüzdeki 1-1,5 yıl ağır bir tabloya işaret ediyor. Yani hem ekonomik alanda hem politik alanda hem demokratik hakların kısıtlanması bakımından. Dolayısıyla bu dönemi bir mücadele hazırlığı, halkın, demokrasi güçlerinin, emekçilerin mücadele ihtiyacına yanıt verecek, Birleşik Emek Cephesi'ne yanıt verecek bir mücadele hazırlığı olarak ele almanın seçim ve sandığı tartışmaktan daha öncelikli olduğu, daha birleştirici olacağı yönünde bir görüş birliği oluştu ve toplantı bu çerçevede, bu sınırda kaldı. Ve alınan karar da bence son derece önemli, yararlı, verimli. Çünkü bu partiler yan yana durmaya devam edeceklerine dair bir görüş bildirdiler. Bu çok değerlidir. Bundan sonra da toplantıların devam etmesi ve daha da genişletilmesi yönünde de bir irade beyanında bulundular. Yazılı açıklamalarda bulundular.
Hı hı.
Biz bu tür pratik adımların daha geliştirici olacağını düşünüyoruz.